Türkiye acilen NATO'dan çıkmalı. Amerika'nın bile çıkmayı düşündüğü bu yasa dışı terör örgütünden, bu yapıdan bir an önce çıkmalı. Bu yapının gözü kulağı olan üslerini derhal kapatmalı. İncirlik, Kürecik başta olmak üzere. Yine aynı şekilde bu yapıyla mücadele eden güçlerle stratejik müttefiklikler yapmalı. Rusya bunların başında geliyor, İran başında geliyor. Bunlarla stratejik müttefiklik ilişkisi içerisinde hareket etmeli. Türkiye'deki Yahudi ajanlarının, İsrail ajanlarının sızdığı yapılara köklü operasyonlar yapılmalı. Bir sistem olarak düşünün, iktidarıyla ve muhalefetiyle öyle bir yapı gelmeli ki buradaki bütün ajan yapıları da temizlemeli. Bu neyle mümkün olur? Bu köklü bir değişim dönüşümle mümkün olabilir ve Türkiye şu an bu şartlara haiz. Sadece objektif şartların yanında subjektif şartlar eksik. Yani bu değişim dönüşümü sağlayabilecek irade eksik. Bu irade hükümet içindeki bir takım unsurlardan da gelebilir. Bu unsurların hükümet dışındaki unsurlarla işbirliği içerisinde olmasıyla da gelebilir. Farklı farklı varyantlarla bu karşımıza çıkabilir.